Öğretmen beş dakika sınıftan çıkmıştır. Bizim sınıf.
Vik vik vik, ben bir kanalizasyon faresiyim. Vik vik vik.
Bu çocuğu neyle dövdün?
Buga buga orada biri mi var la?
Buga buga, ben de sizdenim la.
Buga buga madem bizdensin bir ısırık al bakayım la.
Nedir bunun adı? Çok güzelmiş tadı. Bana lazım tadı. Tüm kabile zaman ev partisi. Dans mı ediyoruz, tavada cam mı çekişiyoruz belli değil. Şimdi ustamızı dinleyecekmişiz. Usta Yoda'yı dinleyeceğiz. Usta Yoda nerede? Nereye saklandın lan? Küçücük bir şeysin zaten. Ustam seslendi uzaktan. Dedi al ışın kılıcını. Herhalde Usta Yoda içmeye gitti soda. Üstümdekiler de yeni moda. <laughs> Usta Yoda kaçmış galiba. <laughs> Allah'ım sana geliyorum.
İneğe kakao yedirse kakaolu süt verir mi?
İşte ilk elli beş yaş anne sütü çok önemli, yoksa böyle oluyor. Abi aç ata ne, ne denir lan? Ataç. Gel buraya gel. Artık esprilerini öbür taraftakilere yaparsın.
Çok istiyorum, çabuk çabuk çabuk.
Var mı başka Robux isteyen gençler?
Yok abi sağ ol.
Vermiyordum zaten. <laughs> Geometri seven Pokemon'a ne denir? Ne denir abi? Dikachu. Bir horon çekelim.
Şimdi bana ne?
Geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkartıyorsun abi. Ne bileyim oğlum, aya gitmedim ki. YouTube'dan kaç para kazanıyorsun? Kaç T L cukkalıyorsun? Yani yetecek kadar arkadaşlar, öyle çok büyük paralardan bahsedemeyiz. Hani hep diyorlar ya YouTube'da para var, YouTube'da para var, öyle bir şey yok yani. Bunları kim çıkartıyor ben anlamıyorum.
Buyurun efendim, özel yeşil çayınızın böğürtlen şurubu ile tatlandırılıp buz ve limonata ile karışımından elde edilen Shaken Ice Blackberry Green Tea'niz.
Sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun Berkay Bey.
Teşekkürler. O bahşişi benim kasa var orada. Dolarlar var, oradan alırsın.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim canım, sağ ol. Bak.
Nerede gönderdi? Sen mekanın sahibiysen ben de ormanın sahibiyim. Koca ayak babana bak. Avcılık böyle yapana hak. La bebe koş, la bebe coş. Sen Murat yüz yirmi dört, ben Porsche.
Şeker var mı komşu?
Maalesef kardeşim şeker kullanmıyorum.
Tuz var mı komşu?
Tuz da yok kardeşim, ben tuz da kullanmıyorum.
Un var mı komşu?
Yok kardeşim yok la oğlum, koca binada bir tek ben mi oturuyorum? Oğlum bak zilime bir daha basarsan kötü olur. Seni uyarmıştım oğlum. Ya ben buraya yeni taşın... Ablacım ne yaptın sen? Çok yanlış zamanda geldin ya.
Torban var mı komşu?
Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Abi ne zaman yemek yiyeceğiz?
Poh ye poh, hani böyle vıcık vıcık sulu sulu var ya böyle.
Efendim abi? Kardeşim diyorum ki bana iki saniye ver, videomu bitiriyorum. Çok az kaldı, bitiriş yapıyorum. Ondan sonra size bir şeyler hazırlayacağım. Tamam abi. Eğer videoyu beğendiyseniz benim videoyu kapatıp başkasının videosunu beğenmeyi, yediğiniz yemeği Instagram story'de paylaşmayı.
Abi nerede yatacağız?
Şu şekle şemale baksana, tuvalete ekmekle mi girdin, senin yatacak yerin yok ki.
Efendim abi?
Kardeşim sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Az kaldı videom bitsin, ben size göster ben size nerede yatır, yat, yatıracağım, ben sizi göstereceğim.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyseniz niye beğendiniz? Eğer videoyu paylaşırsanız size çok paylaşımcı bir insansınız diyorlar mı?
Abi televizyonun kumandası nerede?
Aa ben onu çatıda unuttum ya. İnşallah çıkarsın da kayar düşersin orada.
Efendim abi?
Kardeşim diyorum ki koltuğun arasına falan kaçmış. Az bir şeyim kay video bitsin, ben arayacağım. Bulunca da sana monte edeceğim, bir daha kaybolmayacağım.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyse lan artık siz de beğenin anasını satayım. En son ana kadar niye bekliyorsunuz? Abi tuvaleti kullanabilir miyim? Tamam abi, ne dedik sanki, sıçmam içimde öğütüğüm olur bir. Yaptım krep, sushi, sushi. Nerede buranın başişi başişi? Bir başka oluyor kahve içişi. Sus velet, velet. Koltuğun altına girek. Nereye gitti lan bu? Sayemde Türkçeyi söktüm. Şefin tavsiyesini getirdim. Şefin tavsiyesi nedir? Çok yemeyin.
Al bunu da ye hayvan.
Ananı arvadını bu ne lan?
Şefin tavsiyeli faresi.
Çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfrederim. Senin ben sıfatını seveyim.
Ah, sonunda YouTube'dan biraz uzaklaşıp kafa dinleyeceğim. Yok canım, burada da beni bulmuş olamazlar. Yanlış duydum herhalde.
Hebele hübele hebele hübele.
Şş, hepsi geçecek, merak etme. Bitti gitti, bu kadar, bu kadar. Ses çıkarma, sus, sus, kapa çeneni, ses çıkar. Anahtar, benle beraber tekrarlayın çocuklar. Kırmızı anahtar. Peki kırmızı anahtar hangi kilidi açar çocuklar? Daha demin söyledik rengi. Cümlenin içinde de geçiyor. Hangi hangi renk? Ha, kafasız mısınız? Bakın renkleri öğrendim. Hemen kafam büyüdü çocuklar. Zekileştim. Bu ne? Mavi anahtar. Bu ne çocuklar? Daha demin söyledim. Mavi kilit. Bu kim çocuklar? Başka bir çocuk. So what is this children? This is a green key. Peki yeşil anahtar nereye girecek çocuklar? Elime girecek. Alalım elimize levye, en sevdiğim yemek bezelye. Levye ile de tahtaları kırıyoruz. Çok yorulduğumuz için pil alıp kendimize takıyoruz. Pil giren her şey çalışıyor. Keşke sana da pil girse. Evet çocuklar, burada yeni farklı bir rengimiz var. Acaba bu rengimizin adı ne? Aa, tayinim çıktı. Başka okula gidiyorum. Bu anahtarla bu kasayı açıp böcek ilacını alıyoruz ve böceğe sıkıyoruz. Burada merdiven var. Bu merdivene benzemiyor ki. Bu bebek geçidi gibi. Bebek, hani bebekler çıkması kaç bebe ay bebe.
Yellow flower, where is your mother and father? I asked the yellow flower, where is your mother and father? Flower said the dervish father, mother, father, topraktır. Flower said the dervish father, mother, father, topraktır.
Yazık, kafasını çok sert vurdu galiba. Geçmiş olsun kardeş. Sakinleşmem lazım.
Tamam, sakinleşti. Hadi herkes en sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası.
At kafası. Enes Batur.
<laughs> Mekanın sahibi geri ge... Demir gole on bin dolar. Mekanın sahibi geri gitti.
Tam doldurur, yapmayın.
Şeytan abi benim şarjörü de doldurur musun rica etsem? Evet arkadaşlar, sıcak kolayı arkadaşımıza içirdik. Evet arkadaşlar, bakalım. Bakın kafası yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımızı trolledik. Bakalım ne olacak arkadaşlar, şu an ne düşünüyor ben de merak ediyorum.
Böyle şaka mı olur?
Her like bir Fatih arkadaşlar.
Kardeşim Barışus Öjanus odasına hoş geldin. Bu odada hiç bilmediğin bir şeyi bir dakika içinde öğrenebileceksin. Şimdi bu duvardaki Japonca yazıyı okuyabiliyor musun?
Hayır abi.
Şimdi benden sonra dediklerimi tekrar edeceksin. Orama koma burama ko.
Orama koma burama ko.
Tsubasa.
Tsubasa.
Toyota.
Toyota. Sıcak bir havuzdan bahsediyor abi.
Nasıl lan, okudun mu cidden?